Biz önceden çok konuştuk. Çok sakin bir şekilde yapmayı planlıyoruz zaten.
Tamam.
Hani geç
Önceliğimiz can güvenliği.
Aynen can güvenliği.
olsun güç olmasın, aynen öyle.
Kimse zarar görmeden alnımıza yakın Allah'ın izniyle.
Abi ben Okan uyardıktan sonra çıksam olur mu?
Sen bak biz daha olaya başlamadan ben seni zaten birazdan çıkartacağım.
Sen zaten gezin orada.
Sen orada kendi haline takılacaksın. Senlik bir işimiz yok bizim.
Sen en
Sen kendi haline takıl.
Sen yol vatandaşsın sen.
son
Ha, sen normal.
Sadece boğulacağım. Beni al idi.
Senin gözüyü şeyden ayırma yeter.
sen bot gidince benden ayırma gözüyü.
Sen al.
Efendim abi.
Yok.
Tatbikatımızın ilk bölümünde can kurtaran arkadaşlarımız emniyet şeridine uymayan ve yorgunluk dolayısıyla ayağına kramp girmiş bir vatandaşımıza nasıl müdahale edeceğini gösterecekler sizlere. Şimdi emniyet şeridini geçen bir vatandaşı önde görüyorsunuz suyun içinde ve kramp girdi, boğulmaya başlıyor. Can kurtaranlarımıza sahilden şimdi bağırmaya başladılar. Can kurtaran yok mu diye. Vatandaşlar toplandı. Nerede olduğunu gösteriyorlar ve arkadaşlarımız karşıda gördüğünüz yerden hemen anlık çıktılar. Sayabilirsiniz. Şu an 7 saniye oldu çıkalı. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, maksimum Güzelcehisar için söylüyorum. 20 saniyede boğulma vakası geçen vatandaşa ulaştılar. Hemen can simidiyle ve iplerle müdahale ettiler. Son teknoloji aletlerimizle de vatandaşımızın hayatını kaybetmesinin önüne geçtiler. Alkışlarla tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı.
Bu vesileyle de bizleri dinleyen vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyoruz. Lütfen sahillerde denize girerken can kurtaran arkadaşlarımız tarafından çekilmiş şerit değil, diğer tarafına geçmeyin. Çünkü tamamen hesaplanarak yapılmıştır bu şamandıraların bu su yüzeyinde çekimi. Ve vatandaşımız canından olmadan can kurtaranlarımızla kenara getiriliyor. Kenarda sağlık durumuna göre sağlık ekipleri tarafından müdahalesi yapılacak ve inşallah hayata tutunacak diyelim. Hiçbir vatandaşımızın böyle bir konuda hayatını kaybetmesini asla arzu etmiyoruz. Şimdi iki nolu tatbikatımızda hemen önümüzde sağ tarafta kayalıklar var. Herkes görebilir. Terasın sağ tarafındaki kayalıklardan daha çok 18 yaşına kadar tamamlamamış, meraklı, cesaretli gençlerimizin yüksek yerlerden, özellikle kayalardan atlayarak yaralanma ya da suyun verdiği zararla geçirdikleri şokla boğulma vakaları oluyor. Şimdi sizlere bunu göstereceğiz. Sağımızdaki kayalıklardan denize bir arkadaşımız atlayacak, bir gencimiz atlayacak ve orada boğulma tehlikesi geçirecek. Arkadaşlarımız da bu kardeşimize Zodyak botla müdahale edecekler. Yaralanması ağır olabilir, belki şu anki jet skilerimizle kurtarmak yeterli olmayabilir. Sağ taraftaki kayalıktan arkadaşımız atlayacak. Tesiri efendim bu başa gelen şeyler özellikle 18 yaş altı çocuklarımızın başına gelen cesaretlerinden dolayı şu an arkadaşlarımız müdahaleye başladılar. Kayalıklardan atlayan arkadaş ya vücudunun herhangi bir yerini kayalara vurdu, zemine çakıldı ya da anlık şok geçirdi korkuyla. Arkadaşlarımız şimdi ona müdahale ediyorlar. Şimdi bu başımıza gelen bir şey. Kayalarda bizim can kurtaranlarımız görev anları boyunca 8-10 saat boyunca dürbünle kulelerden izliyorlar. Her tarafı izliyorlar. Şimdi arkadaşımız geldi. Kayalıklardaki arkadaşı uyardı. Bak burada durman çok tehlikeli. Seni uyarıyorum, buradan in dedi. İndi uyarısını yaptı arkadaşımıza.
Yardım edin!
Ama arkadaşımız dinlemedi onları ve atladı.
Yardım edin!
Şimdi vücudunun herhangi bir yerini ya kayaya çarptı ya zemine çakıldı. Şu an yardıma ihtiyacı var ve sahilden vatandaşlar boğulan var diye bağırıyorlar.
Yardım edin!
Bizim arkadaşlarımız da uyardıkları için takip halinde olan zaten o arkadaşımızın şu an güçleri gördüler ve müdahaleye hazırlanıyorlar.
Güzelcehisar için söylüyoruz. Maksimum bir dakika içerisinde bu vakalara müdahale edebiliyoruz. Zodyalarımız sayesinde. Şu an Zodyak'ımıza müdahale ediyorlar arkadaşlar.
Yardım edin! Yardım edin!
Şu an hemen can kurtaran arkadaşlarımız önce can simitleriyle, can yelekleriyle ve sonrasında kendileri suda arkadaşımıza can yeleğini giydirecekler. Kendi güvenliklerini de almak zorundalar, yoksa boğulma vakası yaşayan vatandaşa da bir faydaları olmuyor. Önce güvenliklerini alıyorlar, sonra arkadaşımızı güvenli bir hale getiriyorlar ve bota alıyorlar. Aldığı bir yara varsa, herhangi bir sıkıntı varsa hemen sahilde 112'ye teslim ediyorlar hastamızı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı, teşekkür ediyoruz. Bunlar yaşadığımız olaylar sahillerde. Arkadaşlarımız bu şekilde bu müdahaleleri yaparken karşıda gördüğünüz iki tane tekne var. Şöyle diğer tarafa doğru bakarsanız orada deniz polisi ve sahil güvenlik var. Daha ciddi ve daha zor durumlarda deniz polisi ve sahil güvenlikle koordineli olarak çalışan can kurtaran arkadaşlarımız onlarla da iletişim halinde ve üçüncü olarak bir boğulma vakası, herhangi bir deniz aracından düştü vatandaşımız, şoka girdi, araca yetişemiyor ve boğulma tehlikesi yaşıyor. Anlık olarak şu an sahilden denizi takip eden can kurtaranlarımız dürbünleriyle gördüler vatandaşı ve sahildeki vatandaşların uyarmasıyla hemen anında yarım dakika bile sürmeden müdahalelerini yapıp eve güvenli yere alıyorlar. Bu tatbikatta belki çok sert darbeler almıyorlar ama gerçek olduğu zaman gerçekte gerçekten ciddi yaralanmalar olup kendilerini deniz suyu üzerinde tutamayabiliyor vatandaşlarımız, onu da söyleyelim. Ve son olarak PALS diye bir cihazımız var. Yani insansız boğulmalara müdahale eden insansız aracımız. Boğulan bir vatandaşımız son teknemizi kullandığımız cihazlarla, PALS isimli cihazımızla hayata tutunacak. Ona insansız aracımızla müdahale edilecek. Bir boğulma vakası daha yaşayacağız şimdi. Gördüğünüz üzere can kurtaranlarımız sağlık ekiplerine teslim edinceye kadar vatandaşlarımızı bırakmıyorlar. O yüzden bu güvenlik şeritlerini vatandaşlarımızın aşmaması çok önemli. Bizim sesimizi kimler duyuyorsa tatile gittiklerinde lütfen can kurtaranların şamandıralarını geçmesinler. Şimdi Son tatbikatımız da söylediğim üzere ters su dediğimiz insansız deniz aracımız. Bir boğulma vakası önümüzde şu an görüyorsunuz. Şamandıra'nın yaklaşık 10 metre ilerisine gitmiş vatandaş. Yorulmuş, kramp girmiş ve şu an boğulma vakası başladı. Yardım istiyor, suya batıp çıkıyor. Sahilden de insanlar birinin doldurmuş aracımızın öne anında çıktı. Yarım dakika bile sürmeden uzaktan erişimle vatandaşımızın yanına gönderildi. Vatandaşımız ters suyu tutunduğu anda hayata tutunmuş oluyor. Teşekkür ediyoruz bizlere bu imkanları sunanlara. Teşekkür ediyoruz can kurtaranlarımıza. Değerli misafirlerimiz, sezon boyunca başımıza gelebilecek boğulma vakalarından size bir portreyi sunmaya çalıştık. İşte kahraman Türk polisi, hemen arkalarında kahraman Türk askeri. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Değerli misafirlerimiz, tatbikatımız sona ermiştir. Sizleri ikramlarımızdan yudumlamak üzere masalarımıza davet ediyoruz.